Gazınızı alan tek program.
Aragaz.
Zuhal.
Kadir.
Canım işte o an geldi.
Yine mi şiir bebeğim?
Şiirsiz bir pazartesi günü düşünebilir mi Zuhal? Şiir demek bütün negatifi sünger gibi emmek demek. En büyük okazyon demek.
Benizlerin sarardığı, duyguların tosardığı, şiir dünyasının sisli yamaçlarında zobadav diye dolaştığımız o büyülü anlar için hazır mıyız Aragaz dinleyicileri?
Yalnız bir ricam var.
Nedir abi?
Şiiri ben bir türküden coverladım ama senin okumanı istiyorum.
Ay heyecanlanırım ben.
Gün görmüş kadınsın bebeğim. Büyük sanatkarsın. Senin artık heyecanlanacak neyin kaldı affedersin. Bir şeycik olmaz. Efendim Zuhal Topal'ın sesinden bir şiir dinlemek istiyoruz değil mi?
Ay.
İstiyor muyuz? Evet, alkışlar, alkışlar, alkışlar.
Ne yapayım? Ay okum var, okuyayım hadi.
Ha.
Aa!
Gözünü seveyim yapma şunu ya.
Sana özeniyorum, o yüzden yaptım ya.
Ama lütfen orta kulağım akciğerime iniyor yavrum ya.
Tamam hadi şiire geçiyorum. Ama sen biraz bir fon ver ya, bir şey yap.
O iş bende yavrum, yürü sen.
Şu dağlarda kar olsaydım, olsaydım. Ilık bir rüzgar olsaydım, olsaydım. Sarar mıydım yine seni, seni? İki beden dar olsaydım, olsaydım. Açıp sayar mıydın yine beni? Avucunda nar olsaydım, olsaydım. Öpüp atar mıydın beni, beni, beni? Tavlandaki zar olsaydım, olsaydım. Gece açar mıydın beni, beni? İstiklalde bar olsaydım. Şu nehirde sal olsaydım, olsaydım. Birazcık da mal olsaydım, olsaydım. Yalar durur muydun yine beni, beni? Parmağında bal olsaydım, olsaydım. Sıkı sıkı tutar mıydın beni? Uçurumda dal olsaydım, olsaydım. Açıp bakar mıydın her yerime? Kahvendeki fal olsaydım, olsaydım. Şu bozkırda yol olsaydım, olsaydım. Ekinleri bol olsaydım, olsaydım. Belki yaslanırdın bana bana. Metrobüste kol olsaydım, olsaydım. Şu yarada kan olsaydım, olsaydım. Dökülüp ziyan olsaydım, olsaydım. Belki sokulurdum sana sana. Zarif bir bayan olsaydım, olsaydım. Yine harcar mıydın beni beni? Candy Crush'ta can olsaydım, olsaydım.
Benim duygumu başka yere fiti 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 taşıdın be Zuhal. Büyük istikbalim var canım. Lütfen şiirden vazgeçme. Şiir de senden vazgeçmesin lütfen.
Ya işte karalıyoruz bir şeyler ya.
Efendim karalayan bir şeyler karalayanlar bir adres istiyorlarsa aragaz@metrofm.com.tr adresine gönderebilirler. Ha, şiir yazmıyordur ama şiir konusu geliyordur. O da olur, o da uyar. Ben şiir yazayım, ben bir konu vereyim diyenlere bir başka adresimizde Pascal _ Kadir Twitter adresidir. Aklınızda bunu. Şiir içinde kalın efendim. Şiir içinde.
Aragaz.